Bu eser Necip Fazıl Kısakürek'in Sultan II. Abdülhamid Han'ın ruh halini temsilen kaleme aldığı edebi bir yakarıştır. Şahsımı değil, milletimi bu hale getirenlere,
Hakkımı helal etmiyorum.
beni benim için lif lif yolsalar, cımbız cımbız zerrelerimi koparsalar, sarayımı yaksalar, hanumanımı, hanedanımı söndürseler, çoluğumu gözümün önünde parçalasalar,
Hakkımı helal ederdim.
sevgilinin yolunda yürüdüğüm için beni bu hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara,
Hakkımı helal etmiyorum.
Allah'ım, mukaddes isimlerine kurban olduğum Allah'ım, Ya Adil, bana Kızıl Sultan adını takan ve devrilmem için ellerinden geleni yapan Ermenileri şimdi beni devirenlere parçalatıyorsun. Bu cellatları da kim bilir kimlere parçalatacaksın. Fakat Ya Rahman, adaletinle tecelli edersen hepimiz kül oluruz. Bize acı. Resulünün, sevgilinin, kainatın efendisinin nurunu kaybeder gibi olduğu için bu hale gelen millete rahmetinle, fazlınla, lütfunla tecelli et. Ya Kadir, kundaktaki yavruyu gagasına almış, kaçıran leş kuşunu düşürüp çocuğu kurtarmak ancak senin kudretine sığabilir. Leş kuşlarının gagasında kundak çocuğuna dönen milletimi kurtar Allah'ım. Ya Mabut, ömrümde tek vakit farz namazı kaçırdığımı hatırlamıyorum. Ama tek vakit namazım olduğunda iddiaya da nefsimde kuvvet bulamıyorum. Huzurunda eğileceğime kas katı kalıyorum. Ve duada ruh teslim edeceğime yatağımda kıvranıyorum. Sana kulluk gösteremeyen bu kulunu affet Allah'ım. Eğer yılları tesbih dizisince süren hükümdarlığımda seni bir kere anabildim, Resulüne bir an bağlanabildimse, duamı o bir kere ve bir an yüzü suyu hürmetine kabul et. Ya Sübhan, şu titrek elleri kıyamet gününde sana ümmetim, ümmetim diye yalvaracak olan Habibinin eteğinde, şimdi milletim, milletim diye dilenen bu ihtiyarın duasını geri çevirme. Milletimi evvela basül badel mevtsiz bir ölümle yok etmeye götüren sahte kurtarıcılar ve sahte kurtuluşlardan kurtar. Ve ona bir gün gelecek kurtarıcıları gerçek kurtuluşu nasip eyle. Benim artık bu dünya gözüyle görebileceğim hiçbir saadet ümidim kalmadı. Bari felaketi olsun, bana daha fazla gösterme Allah'ım. Ayakta duramaz haldeyim. Badem ne gün dolacak Allah.
Devletinizi, dininizi, dilinizi, namusunuzu başınıza tac etmezseniz hakkımı helal etmiyorum. Mukaddes emanete sahip çıkmazsanız, gençliğinizi şeytanın fısıldadıklarıyla geçirirseniz hakkımı helal etmiyorum.